Buyurun. Ne kadar iyi oldu bak, bunu bilmiyordum.
Nasılsınız Reha Beyciğim?
Bu bana da sürpriz oldu işte bak.
O... Size de mi sürpriz oldu?
Evet, hoş geldin Sebacığım.
Bana da sürpriz oldu. Böyle bir vaziyetteyim. Ben de çok özür dilerim izleyicilerimizden.
Nasılsın Seba, iyi misin canım?
Çok iyiyim, siz?
Çok güzelsiniz maşallah. Ben Okan'ın zevklerine bayılıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Beraber çalıştığı arkadaşlarımla ilgili olarak söylüyorum.
Aslında tabii ki Reha Bey'in de zevki ve keyfidir bir dönem.
Evet, onu siz Reha Bey'le beraber çalıştınız mı haberlerde Show TV'de?
Çalıştık tabii ki Show TV'de. Show Haber'e beni transfer etti Reha Bey.
Evet, ben Sabah'ı NTV'den Şov'a transfer ettim.
Öyle mi?
Sonra Okan benden transfer etti. <laughs>
Sonra Okan kaptı.
Şimdi inşallah Okan'dan sonra Osman transfer edecek.
Kısmet. Ne diyorsun Okan?
Biz sizinle beraber çalışmak istiyoruz dizilerde hanımefendi.
<laughs> Aa.
Çok şen şakrak bir kadın rolü varmış. <laughs> Durmadan gülüyor. Yani daha iyisi olamaz.
Efekt olarak mı?
Ya. Nasıldır Reha ile çalışmak? Eyvah. O ne demek ya? Onu pek çözemedim ben.
O müthiş kahkahalarımı atmaya başladı.
Ya ben bunu gördüm de aldım. Çünkü yani televizyonda yani hep onun sabahla ilgili söylediğim şey, hatta hakikaten belki Reha abi de aynı şeyi gördüğü içindir. Yani patlayacak bir el bombası gibi, fakat kendini pimini çekmemiş ama hazır çekilecek neredeyse, hazır patlayacak böyle bir şey.
Evet, evet. Evet.
Yani hemen oradan bir kahkaha patlayacak ya da bir laf patlayacak. O halde haber sunan bir insan Sabah. Müthiş bir televizyon yüzü. Yani bu kadar enerjiyle dolu bir insan.
Çok teşekkür ederim Okan'cığım.
Reha Muhtar da aynı şeyi mutlaka görmüş olacak ki o kadar ısrarla onu Show TV'ye
Kesin hissetmiş.
Reha Bey dünya iyisi, dünya şekeri, yufka gibi yüreği olan bir insan.
aldı o zaman.
Fakat çalışmak çok zordu Reha Bey'le, itiraf etmeliyim. <laughs>
Ya ne?
Yani Reha Bey'le çalışabilen
Yani ben bunu çok anlamış değilim. Reha Bey çok yumuşak, yufka gibi, pırlanta gibi bir insandır.
normal hayatında, iş hayatı.
Ama çalışmak çok zor. Ne demek?
Zor Reha Bey'le. Yani Reha Bey'le çalışabilen bir insan ondan sonra artık herkesle çalışabilir.
O kadar.
O kadar yani.
Ve ben de çok mutluyum Reha Bey'le çalışıp bu deneyimi elde etmiş olduğum için.
Vay vay vay
Çok teşekkür.
Vay be.
Ben de.
vay. Vay, bu ne güzel arkadaşlıklar böyle.
<laughs> O kadar şekerdir ki çok güzel motive eder birincisi çalışanlarını. Değil mi Reha Bey?
Ne, pardon, bu motive lafından dolayı aklıma bir şey geldi. Nasıl motive ediyorsunuz?
Ne yapar yani, evet.
Ya nasıl yani, ne anlatamadım ya, anlamadım.
Yani hanımefendi dedi ki beni çok iyi motive ederdi. Nasıl ederdi?
Aa!
Ne dedi?
<laughs> Çalışanlarını iyi motive ederdi ama gerisini getirecektim.
Ama ona benzer, ona benzer.
Şimdi Reha Bey cevap versin, ben getireceğim.
Bence sabah devam etsin sonra. Bana öyle hemen öyle
Peki. Nasıl ederdi Sebacığım?
Şimdi mesela hiç olmayacak bir konuk var. Onun stüdyoya getirilmesi imkansız. Bir anda Reha Bey toplantı yapardık ana haberden sonra. Sabah saat 1'e 2'ye 3'e kadar devam ederdi o toplantılar. Onu istiyorum kardeşim diye.
<laughs>
Onu istiyorum, o kadar.
Tabii canım, bir anda herkes cep telefonlarına sarılır ya da işte binanın içerisindeki telefonlara sarılır. Adamı bulmaya çalışırlar. Mahsun Kırmızıgül'ü hiç unutmuyorum. Mahsun Kırmızıgül yok ortada. Sevgilisiyle beraber. <laughs> Herkes bulmaya çalışıyor. Kimse ulaşamıyor adamcağıza. Telefonu kapalı, menajeri ulaşamıyor.
Yok.
Kimse ulaşamıyor. Reha Bey dedi ki oturacaksınız dedi bulana kadar dedi. Saat 1 oldu. Yok Mahsun Bey. 2 oldu. Mahsun Bey yok.
Mahsun Bey.
<laughs> Saat 3'te böyle kanter içerisinde.
Kim buldu, sen mi?
<laughs> Yok. Ben beklemedeydim orada.
Beklemedin.
<laughs> Buldular. Nereden buldularsa bilmiyorum ve getirdiler. Yani o kadar sadıktı ki çalışanları, o kadar severlerdi ki Reha Bey'i ve o kadar korkarlardı ki Reha Bey'den. İmkansız her şeyi başarırlardı ve başarısının altında da bu yatıyor zaten.
İyi. Zaten başarılı işler iyi ekiplerden çıkar ama iyi ekiplerin liderleri çok önemlidir.
Evet, çok önemli. Çok önemli bir liderdi Reha Bey.
Lider işidir bizim işimiz.
Ben çok şey öğrendim
Çok teşekkür ederim. Yani çok
Bizim işimiz lider işidir.
Reha Bey'den.
Bir telefon var, 7-8 dakikadır bekliyor.
güzel şeyler.
Bir de bana da sürpriz oldu. Lütfen bağlansın.